Aa, patlıcan.
Evet, patlıcan. E- eve giderken anneni biraz götürelim mi?
Getirelim.
Tamam. Aa, burada biber de varmış. Bak Hira.
Ben anneme babaya gideceğim.
<laughs> Kurban ki bak ne kadar siyah domates patlıcan var ya.
Patlıcan.
Domates de var burada Hira.
Domates.
Hmm.
Acı biber.
Hmm, küçük küçük domatesler var burada.
Ya baba. Baba dur. Acı biber.
<laughs> Aferin kızıma.
Ben anneme bunu diyeceğim.
Tam artık tam artık e, toplama kızım artık.
Patlıcan. Baba alsana.
Tam biz yemeyeceğiz.
Ne toplayacağım?
<laughs> Eve gidince toplayacağız tamam kızım?
Al. Yok. Al. Çilek. Domates.